birlikte Türk Hava Yolları'nda bir günlük havalimanında çalışacağız. Çalışan olacağız. Şimdi karakter seçelim ve oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar burada diyor ki biz de karakterini seç. Biz kız karakter olacağız. Aha, yok, bu. Bunu istiyoruz. Tamam. Bu arada ben bu oyunu aslında çok oynadım. Ama silmişti mi daha oynayamıyorum. Reklam Evet reklamı geçti ve geldik. Merhaba. Azim, sang, dress ve pasaportta hangi roman seziyor Şüpheli Çünkü arkadaş adını yanlış vermiş. Asla. Tamam. tutukluyoruz. güzels. Nasıl istenip Hey adım Joseph Moore. Sen renginde bir şey var ama yani geç. Merhaba, adım Marija son. Adı yalnız. Merhaba. Muhteşem aldık. İçerisine evet, bağlayayım ben hemen. Yabancı mı? Mus ve ördek. Bir elimle aramam gerekiyor. Abi silah taşıyorsun yanında. Oha. All Jimmy. Let's see what's happening with your homework. Oh, uh, sheep. That is definitely not a sheep. Evet. <laughs> sürdü yani. Sapanca. Geri çıkıp geri girmek zorunda kaldım ekran O yüzden aynı şeyler çıktı. Aynı adam falan yani. Bunu hemen yapıp zaten biliyorum. programı izlettim ama özür dilerim yardım Bu temiz, temiz. Bak ne güzel temiz çıktı. Şu adam Bu kadın da çok güzel. Evet. Bu kadın da Evet başlıyoruz. Üzerinde bir silah vardı. Sakin ol bu sadece bir hatıra. Gerçek ve yasa dışı bu. Ama mama buna çok para ver dedim. Annemi yok. Hapisi boğulayacak. Boşuna sinirlenmeyeceğim. Gitsin bile. Bekleyin. Yani. Evet. Bu arada bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Açmak, aç, açmak bu yüzden istemiyorum Çünkü arkadaşlar geliyor çok fazla reklam gidiyor kafe attık şimdi şöyle renkler var paramız yok Aa para geldi Hadi alalım sadece 30 mu Bunu da almıyorum. <laughs> Buradan peri yansımak lazım. Bir kişiden sadece 30 lira geliyor. <laughs> Ay aşkım. Karnım. <laughs> Hiç Neden para vermeye Yok mu istediği şeyler? Bana bir kahve lütfen. Ben de oturabilir miyim? Karşıda uzak kahvesi içelim. <laughs> Kalktı bile. Yanlarına bile geçemiyorum. saat O yüzden gidiyorum. <laughs> 100 liraya en sevdiğin karaoke şarkı. Tamam. Selam ben Barbara Angel'la 47 yaşındayım. Barbara Angel. Doğru. Selam hayvanların dilinden anlarım ve adım Bertie Humber. Memleketim 38. Memleketi nasıl 38 Ya 38 olmasın. Adım Betty Humber. Doğru. Adım Mia Jones. 32 yaşındayım. Ne? Mia Jones 60 yaşındasın. Oha şüpheli. Mutlu bir şey söylüyor. Ah, bu ne ya? Dakika bir giriyor. Tamamdır. Adım Seyitin Sal ve 24 yaşındayım. Seyitin Sal. Doğru. Yarasa mı var? Arkasında da bir şey var. O ne be? Arkasındaki çok merak ediyorum. Yılan. İki, Görüyorsunuz ikisinde de kırmızı var. Tutukluyoruz. Oha. Yok artık. Tamamdır. Gitsem. Ne var bilmiyorum. Temiz sanki ya bu. <laughs> Bak evet temiz bu işte temiz. Tutuklamayacağız seni. Sen de geç muzo. Saklamanın yedek yok o kadar muzo. <laughs> Kedi ablam aradı o yüzden Ah ben aslında bir vampirim. Bu yüzden yarısı beni dostum. Bunu taşıyamazsın. Bunu unutmamızı var bastın. götür. Daha yine ablamla konuşurken elim neymiş ondan Allah'tan doğruya bakmışım. 100 liraya en sevdiğin karaoke şarkını Tamam. Burada istediğiniz bir başka bir video ya da istediğiniz başka bir şey olursa oyun filan söyleyin. Hemen şey yaparız. Çekerim yansın için. Evet. Koklayarak çekelim. son yaptım deney. Önceki bir patlama sonucu oldu. mı? <laughs> <Tutuklar> ama. <laughs> Deneyimli mi? Bu <laughs> arada <laughs> <laughs> arkadaşlar size bir şey sorabilir miyim? Short videoları nasıl çekiliyor? Ben de size çekmek istiyorum. Yorumlarına yazar mısınız lütfen? Ben çekmeyi size çekmek istiyorum. Selam ben büyük ben Benjaminim Wolf. 46 yaşındayım bu ben, benim köpüm Rostrika. Benjamin Wolf. Rostrika 46. Bu şüpheli bir şey mi mi? Bize para öneriyor. Hayır. Sahte bir son çıkaracağımı mı düşünüyorsun? 37 31. Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan yalancısı sanırım. <laughs> Adım Kimler Bol. 55 yaşındayım. Neşe. Ay sen hiç 55 yaşına benzemiyorsun. Pasaportta duruyorsun. Ne yazıyor? Şüpheli mi yapsam? Ona <laughs> diyeceğim yok. Merhaba işte bu sefer tam. Adamla bu buunda değil. Onun hepsi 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 of, hepsi Bu hepsi hepsi muz mu bir şey değil. 100 liraya en sevdiğin karaoke şarkını söyler misin? Evet. Orada bir kesici alet var. Şurada bak. Bak dedim. Burada da iç çamaşır. Kılıç. Kılıç var. Ninja. Yıldızı hancı iç çamaşırı tutukla. Oha. Uh Bu -huh. bize böyle giriş yapamaz. Oyun konusu şey hiç hmm. Hayır hayvanlar. Tamam, hayvanı yıkabilir miyiz? Tamam. <laughs> ah, yeter. <laughs> Aha, kaplumbağa. <laughs> Bir de kaç böreğe düşüyor? Bak, geç. <laughs> Saate geçebilirsin. muhteşem aldık <laughs> <Çok oluyorum>. <gülüyor> <Artık>. <gülüyor> Oha <gülüyor> <gülüyor> ah. yok artık şok oldum. Direktle <laughs> <Yoruz. Geçelim. gülüyor> bu da geç bir artık. Tur direktle aldım. Yıldız. Burada biraz daha yeni bir video çekeceğim. O hangi video? nasıl bir video olsun hangi oyunu olsun çabuk yorumlara yazın <laughs> videoyu tutuşup kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın çok seviyorum sev videomuzu Arkadaşlar videomuzu izle geldin. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sizi aptayım. Görüşürüz.